Moradon. Moradon haritası yüzyıllardır Elmorat ve Karus halkının mutlu bir şekilde ortaklaşa ticaret yaptığı ve bu serüveni geliştirdiği bir alandır. Her ne kadar ara ara tartışmalar yaşansa, arenada kavgalar çıksa da bu Moradon haritasında kalmakla ileriye taşınmamaktadır. Bu videomuzda Moradon haritasının bataklığı haline dönen generatörde şansımızı denemek üzere 200x gem kıracağız. İyi seyirler. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar, bu video özelinde destandayız. Şu an çardan da anlayacağınız üzere kendi çarım değil. Bir arkadaşımın çarı destanı bırakırken de bu arkadaşımızla pazar alışverişimiz olmuştu. Bu prest şu an destanın sayılı prestlerinden biri diyebilirim. Hani birazdan itemleri de göstereceğim zaten. Şayet destanda eğer ki pazarda bir ihtiyacınız olursa arkadaşlar, videonun devamında gem de alacağım. Size yardımcı olacaktır. 200 tane Dark Fragment of Pride kıracağız. Destek olarak kendisi bize verdi. Teşekkür ediyorum ve bu çarda da eğer ki içerik isteyen olursa arkadaşımız yine öyle de öneride bulundu sağ olsun. Eğer ki isterseniz farm içeriği olsun. Hani herhangi bir slotta tabii çok böyle abartı olmayan, hani Dark Mare <laughs> falan istemeyin. Değerlendirebiliriz ama bu çarda oyun oynarken şahsen ben tırsarım arkadaşlar. Çarın değeri 60.000 65.000 civarında bir çar. Destanın hani sayılı elit preslerinden, int preslerinden diyebiliriz. Şimdi itemlere geçelim arkadaşlar. Golden Earring Dual artı 3 takıyor. Destanında yine Krovas kafalık artı 8 var. Rebirth 5. Holy artı 1 artı 1. Krovas 2 parça. Rebirth 1 artı 7. Pendant Amulet of Goddess artı 3 var. Elinde Dark Knight Mace artı 7'si var. Glass Belt artı 2. Yine kalkan olarak Aegis var. Artı şöyle Scorpion Shield 7'si ve yine artı 10 Rebirth Roe var. Yine bunun yanı sıra arkadaşlar Pontus artı 3'ü ve Taurus artı 3'ü var. Zaten şunlar efsane itemler. Bunlardan Diyez'de ben de yapacağım abi. Yapabilirsem. <laughs> Şu an için daha Roach 2'den 3'e geçeceğiz ama eğer Diyez'de başarabilirsek biz de bu itemlerden yapacağız arkadaşlar. Bunlar bizde de olacak Diyez'de. Char gerçekten bakıldığı zaman elit bir çar arkadaşlar. Hani benim böyle bir çarım olamaz elbette. Yani çok aşırı derecede farm yapıp aşırı derecede oynamam gerekiyor ki böyle bir çara ulaşabilmek için. Bu çar Eğer ki hani tekrar bir daha görelim derseniz gerek bir Draki denemesi olur, gerek bir yerde bir yarım saat, bir saat farm olur. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi videonun devamında gem aldığım kısmı gösterip kırmaya geçelim ve fragmentlerimizi kıralım. Fragmentleri kırıp bitirince upgrade'i de var sonunda. Upgrade de kar etmeye çalışacağız. Şu an için gem desteğimizi alacağız. Fragment desteğimizi kıracağız. Sonrasında düşenleri upgrade yapacağız. Upgrade şansımız güzel olsun diyelim. Yine kırarken şansımız güzel olsun diyelim. 200 tane taştan umut ediyorum ki kayda değen bir şeyler alalım. Yani sonucunda bize verilen desteğe yüz kızartmayalım diyelim. Şuradan şöyle de göstereyim standart videolarımızı. Tanesi 1M'den diyebiliriz. 2 GB'lik bir gem. Yani hep gem diyorum ben, ağız alışkanlığı ama 2 GB'lik şans oyunu deneyeceğiz arkadaşlar. Çıkan artı 5'leri upgrade diyeceğiz. Shell'lerden bahsetmiyorum tabii, silahlardan bahsediyorum. Şimdi 200 taneyi kıracağız ve sonrasında bakalım videonun devamında ne göreceğiz. Umalım ki 2 GB'yi 5 GB yapalım, şansımız tutsun ve upgrade'de de güzel bir item alıp videomuzu en azından finalini sevinerek yapalım. Evet arkadaşlar, 200 tane Dark Fragment of Pride'ımız üzerimizde kıracağız. Şimdi 200 tanesinden kayda değer bir şey almamız lazım. En azından kurtaralım. 2 GB maliyeti var totalde. 200 Pride'ın. Haydi bismillah dedik. İlkinden shell attı abi. Şimdi buradan zaten shell bol bol alacağız, o kesin ama en azından arada bir de şöyle kayda değer upgrade yapacağımız silahlardan gelirse tadından yenmez. Yine tabi bir Foveren'dir, Flame Ring'tir, onlara da hayır demeyiz. Üzerimiz dolduktan sonra boşaltıp gene devam edeceğiz. Bunda tamamını göstereceğim arkadaşlar. İzlemek istemeyen atlayabilir. Sonuna da bakabilirsiniz. Yok ben gene izleyeyim arkadaş kırarken göreyim derseniz ağır ağır gideceğiz. Bilmiyorum şans yaver gidecek mi ama güzel. Silver bar geldi. Yani en azından 10M 10M'dir. Bakıldığı zaman. Nightmare Kristallerin piyasasını bilmiyorum burada. En son bakacağım. Destan'da oynamadığım için bayağıdır. Pazar videosu da çekmiyordum. Hani pazar videosu isteyenler var bu arada. Ara ara farklı sunucularda da soranlarınız var. Ona da bakacağım arkadaşlar ama şu an biraz uzağım Destan'ın pazar piyasasına fiyat olarak. Bu konularda tabii ki de destekçimize girişte gördüğünüz o çar <laughs> yani 60K'lık bir çar, ondan bilgi alabilirsiniz item konusunda. Bu ne lan? Bunlar para etmiyor artık. Bunlar çöp. Parşömenler ilk çıktığı sıralarda gerçekten iyiydi ama sonradan tadı kaçtı yani. Hani droplanması daha zor veya daha değerli olan şeyler atsa aslında daha güzel olur ama maalesef bazen yüz güldürmüyor. Abi ilk turu doldurmak üzereyiz ama şu ana kadar kayda değer silah gelmedi. Bir busumuz var bakıldığı zaman. Yani bir de şunu sayabiliriz.
Abi bize 10 tane buz. Şuna bir tane Iron Bow alayım abi artı 5'inden. Shell attı. <laughs> Güzel. İkinci busumuz geldi. 40 tane de 2 bus aldığımıza göre 8-10 busu anca alacağız gibi. 162 taneyle devam abi. Şunlar Diyez'de iyi para ediyor da burada çok değildi eskiden. Fiyatı değişmediyse. Eğer bir Diyez'deki gibi ise güzel ama değilse pek bir işimize yaramayacak onlar. Yine şunlar da aynı şekilde. Para etmiyor. 154. Abi 50 taneyi bitirdik sayılır. Shell'den başka bir drop <laughs> göremedik henüz. At oğlum bir tane şuraya Flame Ring at. Abi bir tane de Warrior Holy Parchment. Çok işe yarayacakmış gibi bir tane de ondan geldi. Son 149 tane. Evet, üstümü boşaltayım. Devam edeceğiz. Bu sefer de şöyle arkasına durayım abi generatörün. Şurada durayım. Hep aynı yerde kırıyoruz. Lust'la başlayalım. Parşömen atma oğlum. Parşömen atma bana. <laughs> Bana işe yarayacak bir şeyler at. Parşömenler. Bu ne lan? Bu kaç para ediyor ki? Moonlight Ancient Metal. Bilmiyorum para eden bir şey mi? Bakarız. Bunlar Krovas craftlanan kısımda hani varsa orada bank vardır. Ederi varsa güzel ama ederi yoksa şunlardan silahı atıyor genelde. Yine Lust'tan da atıyor. Hani buna göre çok atıyor. Mavisi aşağı yukarı en çok atanı. Emir Ring geldi. Abi Flame veya Foverin gelseydi daha güzeldi ama yine de takı takıdır. En azından ilk takımızı <laughs> aldık arkadaşlar. Son 133 tanedeyiz. Güzel bir tane şart geldi. Oğlum bir iki tane daha silah at da bari. Aha bir tane daha takı geldi ama oğlum işe yarayanlarını atacaksın lan. <laughs> En işe yaramayanını atmayacaksın. <laughs> Shiho geldi, Emir geldi. Yani ikisi de şu an en düşük. Yalnız arka tarafın arkasına geçmek lazımmış abi. Generatörün arkasına geçin arkadaşlar bak. <laughs> Yanında veya önünde oldunuz mu olmuyor. Yani bu şu anki totem işe yaradı gibi. 11 tane busumuz oldu. Güzel upgrade için bus iyidir. Şöyle bir iki tane daha silah gelirse güzel olacak ama. Oğlum impactlerden ne şeyim garezim vardı habire impact atıyorsun lan bana. Iron impact at bari yani, düz impact atma. Slot. Bak slotsun sen. Bir Iron Bow at şuraya. Aa güzel. 10 milyon daha geldi. 2 tane silver bar oldu. Solucandan silver bar düşmese de bundan <laughs> düşüyor arkadaşlar. Abicim ASC'ler devam diyor. Hadi lan bir tur daha şöyle es geçelim seni. Helenit de olur bak. Çok güzel. Abicim silah düzgün bir şey at. Gözünü sevdiğim. Saçma sapan <laughs> silahlar atıp durma bize. İşe yarayacak şeyler at.
Shell'lerden para etse aslında güzel upgrade çıkar ama shell'ler maalesef ki çok para eden şeyler değil. O bir GB mi geçti orada? GB bana hiç denk gelmedi, bilmiyorum alanınız oldu mu da. Silver bar atıyor hani bol bol. Ondan yana sıkıntı yok ama Gold bar hiç daha denk gelmedi abi. Son 95 tanedeyiz. Ve maalesef bir tane şarttayız şu an. Yani bir tane itemin de artı 7'sini ne kadar <laughs> geçirebiliriz bilmiyorum ama bir Raptor lazım, bir Iron Bow lazım. Böyle bir kajusuz, karışık yapmamız lazım. Şu ana kadar ne kadar SC geldi abi bize? 16 tane bu geldi. 31. Hesap gitti. 58, 68, 74 tanesi şu ana kadar şu SC'lerden. Şunları saymıyorum daha holy materyalleri. Yani neredeyse büyük çoğunluğu hani %70'i falan SC attı. Dark Fragment Pride'lerin şu ana kadar. Koçum sen at Iron Bow'umuzu. Normal <laughs> slot attı yalan. O da shell attı zaten. Başka bir sürpriz yapsaydı şaşardım hani. Koçum yorma bizi. Koçum bak at şuraya. Al çitin shell bot dedi, işini fazlasıyla görsün dedi, gönderdi bize abi. Çocuk eyler gibi item atıyor bize ya. Evet, üstümüzü bir daha boşaltalım, devam edeceğiz. Son 75'te gidiyoruz arkadaşlar. O Ancient Shit Metal, ona da baktım şimdi az evvel. 2.5 buying'i var. Yani 2500, 2550'den 3'e 3.5'a falan da sell olabilir. Emir ve Shiho'da 5M civarından yine buying pazarları var. Yani bakıldığı zaman ne kötü ne iyi. 5 tane taşı kurtarıyor bir tane takı düşen. Öbürü de yine 2.5 3 gemi kurtarıyor. Buna şu an iyi bir Helenit atması lazım. Birkaç tane high class silahı almamız lazım yine. High class derken işte Raptor'dan, Iron Bow'dan bahsediyorum ama son 65 tanedeyiz. Şunlar 100K'dan buying'i varmış. 150'şer desek 3M yapar 20 tanesi şu ana kadar gelen. Bus var <laughs> sadece. En kayda değer 2 tane de silver'ımız var abi. 23 oldu bus. Herhalde bus'u 30'a dayayacağız böyle giderse görünüş. Biraz o yolda gidiyoruz gibi. Güzel, bir tane daha şart geldi. Şuna da bir tane Raptor yolla. Ona da şart attı. 2, 3 tane şardımız oldu. İyi basacak <laughs> item geldi 3 tane. Yanına bir atarsa bir tane daha şöyle güzel olacak. Bendeki upgrade şansıyla bilmiyorum ne olur ama Avedon geldi. Abi Avedon da burada, yani Avedon yani <laughs> işte. Avedon'u basmayız. Avedon'un çok bir bizle birlikte Kenpachi'ye de geldi Avedon orada. Üst üste 2 Avedon attı.
Kardeş. Son 47 tane desin, yorma beni. Yorma beni. Fragmente fragment diyor abicim. Al sana fragment o zaman. Pati ne lan? Pati ne? Bari şunu Rogi'ye at yani, bu ne ya? Bir tane pati attı. İyi. Buz gelsin. 23 Nightmare, 24 buz, 25. buz. Yok mu arttıran? Son 34'e girdik. Ve gerçekten şu an çok tatmin edici değil gelen droplar. Yani bakıldığı zaman kafa kafaya bile değiliz. Hani kafa kafaya olsak tavız diyeceğim ama şu an yarıda sayılırız yani. Son 26 tane herhalde bir kez daha üstümüzü boşaltırız tahminim. Üst üste SC atıyor gerçi şu an ama. Helenit güzel. Bak bu iyi geldi abi işte, tamam. Durdu durdu en sonunda turnayı vurdu gözünden. Ağlamıyorum. Buying Helenit mi diyecek? Helenit'in piyasasını bilmiyorum burada ama yani Diez'den kıyaslarsam vardır bir şey herhalde. Eşek değilse Helenit yani. <laughs> Şuradan bir bakalım abi hızlıdan. 22.5'tan buying'i varmış. Tabi burası biraz da ucuz açabiliyor pazarı. Üstümü boşaltayım, devam edelim. Son 15 tane de umudum. Birkaç bir şey daha atmasa ama hani 200'den 15'e düştük. <laughs> Atarsa mükemmel, atmazsa yapacak bir şey yok abi. Ama fena değiliz yine. Yani en azından şu son Helen'i de atması, iki tane silver var falan. İyi kötü bir dengeye getirdi diyebilirim. Tabi gönül isterdi ki bir iki tane daha iyi bir şey gelsin ama son 6 tanedeyiz abi. Upgrade yapacağız. Şartlardan inşallah çıkartabilirsek. Güzel lan, buz geliyor. Fena değil üst üste. Şunun yerine buz gelsin abicim. Ne yapayım ben onu? Sonuncu da tırt. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim hesap kısmına. Şardı 7.5-8 M arasında artı 5'in buying'i var. Yani şu an buying'den bile hesap etmiş olsak aslında fena bir durumda değiliz ama hemen şöyle bir hesaba geçelim hostes'ten. Şimdi şunu attık. Şunu da attık patiyi. Abi şunu da koydum. Arkadaşlar şu an şöyle bir hesap. Burada buz fiyatı 2-2,5 arasıdır. Aşağı değildir burası destan. Net fiyatına bakacağım, ona göre hesap yapacağız. Şimdi şu şardı alalım.
3 tane shard'ımız var. Önce bir hesabını yapalım. Kar mı zarar mı? Sonra upgrade'ine geçelim. İkişer buçuktan hesap ettiğimiz zaman zaten şu an 75M 32 tane busumuz var. 75M diyelim, 80'e yakın ama 75 diyelim vergisi vesaire. Şuna 26 veren PM geldi ama zaten Char'ın sahibi girişteki ve destek veren arkadaşım pazarcı olduğu için bu itemleri pazarcı olduğu için o daha iyi değerlendirecektir. Yani buradan buying'e vermek yerine onun sell satması daha uygun olacaktır. Dolayısıyla 30M'de buna desek 105M yapıyor. Şurası da 22,5M yapıyor. 127,5M, 147,5, 150, 160M falan şu an burası kaba hesapla yapıyor arkadaşlar. Şunlar var. Bunları dahil etmedim. Yani ufak 3-5M dahiline hesabına dahil etmedim onları. Shell'ler kırılacak. Shell'ler çöp. Şunlar da yine çöp. Bunlardan upgrade denemek çok mantıklı değil. Şuradan şöyle yapayım. Şimdi 3 tane shard'ımız var. 3 tane shard'ın yanına biz 2 tane de Rogi'yi alalım. Rogi shell'lerin fiyatına bir bakayım şuradan. Hani yakmalık niyetiyle shell'leri değerlendireceğiz de eğer bir tatlı bir ederi varsa. Shard'ın durumu ne? 40M'den buying fiyatı var. Rebirth 1'inin güzel. Yani 50M eder. Ha bu arada daha şeyleri de hesaba katmadım. Onlar da var. Bu Ancient Sheet Metal falan var. Onlar da 2.5M 3M. Yani onlardan da bir getiri var. Bakıldığı zaman 2 GB'yi yakaladık diyebilirim hani. Öyle bir riskli durumda değiliz. 12-13M'de bunların ederi var gibi. Ama buz tabi burada daha tatlı para. Şuradan bir de buz fiyatına bakayım. Tam net bilgi vereyim. Neredesin lan? Buz satan birisi. Bir buz satan adam 2.2K'dan varmış. Aynıdır. Tamam işte buslarda 70M gene diyebiliriz busların totalini arkadaşlar. Evet şimdi. Abicim şöyle yapalım. Shell'den başlayalım. Bu ilk elden artı 6 oldu galiba. Bize şart lazım. Yani en azından harcayacağımız busları da hesaba katarsak şardın mutlaka birisinin 7, ikisi olursa mükemmel olur ama abicim shell'ler artı 6 oldu ya lan. Oğlum siz öncelik olarak yakmalıksınız. Sizin <laughs> amacınız yakmalık. Şartlardan geçirmemiz lazım. Şardın ilki de artı 6 oldu abi. Var mı bir üçünü de şöyle 7 geçirmemiz? Mükemmel olur var ya. Atın lan biriniz bir şey amele. Basın. Basın beyler. Basmazsanız sayıyorum abi. 3, 2, 1. Get down. Geçirdik abi güzel. İkinci şardımız da artı 6. Şimdi 7'ye Denemek için en azından biraz daha artıdayız arkadaşlar. Geç lan sen de, mükemmel. Üçüncüsü de geçti. Abi şu an bile aslında çok tatlı bir durumdayız herhalde ya. Şuradan bir bakayım. Artı 6 fiyatı nedir? <laughs> Hani upgrade'den vazgeçiyormuşum. Abi katlamaya oynadığımız için şu an yani bakıldığı zaman kafa kafaya lan herkes mi Dark Vein alıyor lan? Yok mu Shard'a lan? Abi Char'ın zaten destekçisi anasını satayım hani esasında <laughs> pazarcı adam. Niye ben buradan arıyorsam 15.5'tan buying var. Yani şu an baktığımız zaman yuvarlak hesap 20'şerden desek 60 hem 3 tane şarttan zaten alıyoruz arkadaşlar. Deneyelim. İlk şunu attık. Koçum gönder gelsin birinci yedimiz. Geçti lan. Allah ilk shell artı 7 oldu. 12 hem geldi. Yani şu an busları kurtardık arkadaşlar. Kafadan. Busların hepsi geldi. Al oğlum sen de 7 ol. O da 7 geldi. <laughs> Abi o zaman şartları bırakayım mı? Ne diyorsunuz? 2 tane shell'imiz üst üste geçti. Vallahi güzel oldu. Dur lan. Şöyle yapayım arkadaşlar. Shell'in ikisi 7 oldu şimdi. Şu shell'leri şöyle bir ayırayım aşağıya. Şuradan yani madem yapacağız. Tam olsun yani. Ne basayım? Bir warrior alalım. Yine mi warrior alsam ki? Hadi Rogi'yi alayım bir tane daha. Abi iki shell daha basalım. Hani şimdi geçirdik shell'leri. Şartları 7'ye atmaya içim el vermedi direkt. Ha yanacak olduktan sonra önden hani bunu attığında da yanıyor zaten de. Bu da mı artı 6 oldu? Herhalde oldu. Koçum benim. Bu gece bizim gecemiz oğlum. Alacağız lan. Pazarcı arkadaşım, bazarcı arkadaşımın <laughs> desteğiyle bu gece anvil'i patlatacağız abi bu gece. Jeneratörü patlatamadık ama anvil'i patlatacağız galiba. Hadi bakayım. İki tane <laughs> start altı oldu şeylerin. O zaman ben ne yapayım? Şunu atayım. 7'ye geçsin bu artık. Şuradan şöyle. Bakayım altıma. O an gelmedi be. Altıma derken <laughs> ismi arıyorum abi. Evet. Böyle olduğuna göre kardeş yorma beni. Bak. Kapattım gözümü. Geldi mi lan bir şey? Ya lan yandı ya. Allah cezanı vermesin oğlum. Lan şart. Sen 7 olman lazım koçum bak. Sen. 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 O da yandı. Abicim shell geçer de şart geçmez mi ya? Ya bu kadar mı? Shell mi? Oğlum Rogi'nin Allah kahretmesin lan. 2'ymiş ya birisi. <laughs> Boşu boşuna bu harcadık vay arkadaş. O zaman bu 7 olsun güzel. Evet arkadaşlar. Tamam tadında bırakıyorum. Fazlası fazlası zarar abi, gerek yok. Şu an çok güzel oldu. Kârdayız. Şunu salakça bir tane busla her ne kadar da 2'ye attıysak da şu an için abicim 2 tane shell'imiz 7 oldu. Bir tane de shard'ımız 7 oldu. Şöyle hesap yapabiliriz. 45 65 hem burası oldu.
Bu da 20'şerden 40 M desek. 105 M şu an burada var arkadaşlar. Tekrar bir hesap yapalım. Ne yaptık? 105, 125, 30 da buna demiştik. 155, 165, 165, 170. Gene mi aynı hesaba geldik lan? Aynı hesaba geri döndük. Boostlar harcayınca ama olsun. En azından Shard'ın bir tanesi 7, iki tane Shell'i 7 yaptık. Ha bassak belki şuradan Shell'lerden gene geçen olabilir ama bu kadar da bırakmak yeterli. Shard'ın ikisini çıkarmak lazımdı. Olmadı. Olduğu kadarı bu kadar oldu. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunları arkadaşıma teslim edeyim. Bunları 50-50 yapacağız. Bir hesabını yapsın. Kendisi ona göre işin içinden çıkarız. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.